Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da bağlamada kullanmak üzere bir T cetveli yapmıştım ben daha önce. Yine bir e, ustamın atölyesinde gördüğüm bir uygulama. elli santimlik bir cetvelin üzerine otuz santimlik tam merkezleyerek tek bir cetvel veya benim yaptığım gibi on beşer santimlik iki ayrı cetveli yaklaşık on dört on beş santim, on dört santim bir mesafeden tam ortalı bir şekilde puntalayarak bir T cetveli yapmıştım daha önce. Şimdi bunun e, flexiden, plexiglass'tan kesilmiş hali var. Buradaki amacımız da neydi? Tekne merkez noktasını, boğaz ve e, dip orta noktasını bulmak için kullanıyoruz bu cetveli. Şu şekilde. <clears throat> Bunu hala kullanıyorum ama bunun plexiden olanı, şeffaf olanı biraz daha işimizi kolaylaştırır diye düşünerek şöyle bir şey çizdim, hazırladım ben Corel'de. Bu pleksisi biraz ikinci el bir pleksiden kestirdiğimiz için hafif bir ortadan bombesi var. Ama bu bizim için sıkıntı değil. Bizim için şu düzlemdeki düzlüğü önemli. Şuradaki genişliği otuz iki milim, yani üç nokta iki santim. Yine yaklaşık merkez noktası on beş buçuk santim. Yani şuradan on dört santimde bir T şeklinde bir cetvelimiz var. Bundaki olayımız nedir? Bundaki olayımız cetvelimizin ortasında tam merkezden giden bir hattımız var. Ben bunu e, siyah keçeli kalemle boyadım. Ama boyasız bir şekilde kullanılabilir. Artı yine oradan görünüyor sanırım. Merkezden sağa ve sola doğru giden santimetre çizgilerimiz var. Bunlar birebir ölçülerinde milimetrik. Aynı bu cetvelde olduğu şekliyle merkezlersek gördüğünüz gibi tam tam denk geliyor. Bunu nasıl kullanıyoruz? Bunu da yine teknenin boğazda ve e, dipteki orta noktasını bulmak için ve e, sap düzlemini belirlemek için kullanıyoruz. Önce teknemizin boğaz kısmındaki tam orta noktasını tespit ediyoruz. Sonra bu cetvelimizin tam ortasındaki çizgiyi bu boğazdaki e, belirlediğimiz orta noktaya denk gelecek şekilde ayarladıktan sonra Teknemizin şu şekilde en derin kısmında karşılıklı olarak eşit mesafeleri yaklaş, yakaladığımız nokta teknemizin dip orta noktasında bu şekilde tespit ediyoruz. Bu şekilde buluyoruz. Biraz daha işi kolaylaştırıcı. Hani her ustanın farklı bir e, uygulama şekli var. Ben bunu görmüştüm daha önce birkaç atölyede. Kendi atölyeme önce çelik cetvel, sonra da pleksi. Pleksiyi görmemiştim. Pleksiyi kendim yaptım. Ama çelik cetvel kullanan ustalar var. Hazır pleksi kestirmişken birkaç uygulama daha yaptım. Birincisi şöyle gördüğümüz gibi burguluk açısını ve burguluğun kesilecek yerini belirlemek için yaptığım bir pleksi cetvel diyebiliriz. Burada da on derecelik bir açı yaptım. on dereceyle burguluklarımız aşağı doğru inecek. Şu bölgeyi hafif yuvarladım. Buranın çok önemli değil. Kullanmayacağım bu yuvarlak kısmı ama on derecelik açıyla burgulukları bundan sonra bunlarla ayarlayıp keseceğim. Yine sap düzlemini çıkartabilmek için, yani boğaz e, ve dip orta noktasını e, belirledikten sonra aynı düzlemde e, sapın konik yapısını verebilmek için yaptığım bir e, mastar cetvel diyebiliriz buna. Bunun da dip noktası otuz beş milim. Boğaza denk gelecek kısmı otuz bir nokta altı veya tam otuz ikiye denk gelecek şekilde de ayarlayabiliriz. Buraları işaretleyebiliriz. Tam net ölçüleriyle işaretleyebiliriz. Ve buradan yukarı doğru da daralarak giden bir e, konik yapısı var. Sazın da e, ben otuz bire yirmi sekiz veya otuz bire yirmi yedi olacak şekilde yapıyorum. Dolayısıyla bu orta merkez çizgiyi gözeterek sazın, e, sapın kalınlığını da belirledikten sonra, hangi kalınlıkta yapacağımızı belirledikten sonra bununla konik yapısının şeklini, kaba şeklini verip daha sonra sazın kenarlarını düzeltebiliriz. Bundan iki tane yaptırdım. Bir tanesi bir metre boyunda, daha çok kısa sap bağlamalarda kullanmak için düşündüm. Bir tanesi de yüz yirmi santim. O da uzun saplarda kullanırım diye hazırladım, kestirdim. Henüz kullanmadım. Bu da yine orta merkez noktası çizgi lazerde kesilmiş, çizgiyle belirlenmiş. otuz iki milim otuz iki milim şeklinde bir e, mastar. Bunu henüz nerede kullanacağımı bilmiyorum ama hazır pleksi bulmuşken bunu da kestirdim.
Bu da kırk milim, altmış santim. Pleksi kalınlığı da beş milim. Bunu da e, belki videosunu çekerim bunun ama sap kenarlarını frezeyle alırken mastar olarak kullanacağım bunu. Engin Hoca'nın videolarında var bununla ilgili uygulamalar. O bir parça laminanttan e, hazırlamış. Dolayısıyla mastar olarak yerleştirip kenar düzlemelerini bu şekilde yapıyor. Ben de pleksiden kestirdim. Bununla bir deneme yapacağız. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.